Para geliyor yani. Oo kuş. Tavus kuşu. Bak bak bak, kocaman tavus kuşuna bak.
Hmm.
Kısmet geliyor sana.
Kim? Paşa mı?
Ha, çok lazım. Kudurdun herhalde.
Kısmet diyorsun.
Kısmet oğlun işte, en büyük kısmetin.
O
Allah Allah.
başka, o başka.
Bak seyahate gidiyorsun, dışarı taşmış.
Ama nereye gideceğim ben?
Şeye, kutuplara. İyi baktır, hadi aşağı mı ineceksin sen? Aklın orada. Tamam gidiyorum anne. Ben seni anlıyorum, o suratın öyle <laughs> mayhoşlaşıyor. Sırf aşağı inmek için.
Ben öyle. Hayır.
Tamam çıktım çıktım. Sen rahat ol. Sen hazırlamışsın, onu da vereceksin ya. Bak şimdi doğru söyle. Ha, ben çıkarsam hemen aşağı ineceksin mi? Dürüst ol.
Dürüstüm, buraya gelir belki.
Hayır, aşağı ineceksin mi? İneceksin. Aa, ben biliyorum. Tamam çıktım. Seninle uğraşamam. Aa, bu kovulmak yeni moda çıktı.
Hayır diyorum sen.
Hadi öptüm anne. Yoldan mutlaka arayın beni, geliyoruz diye. Ben kapıda karşılamam lazım.
Ama biz buradan geç 9. 9'a çeyrek kala filan çıkalım.
Çeyrek kala çıkın. Tamam.
Hatta 8.30.
Ben... Hayır hayır, çeyrek kala. Buçukta orada olursunuz. Anca bir saat yemeğiniz.
Yavaş konuşsam da. Çok sesin kartlaştı senin.
Yavaş konuş. Niyeymiş?
Sahnede güzel de çok
Böyle çekince oluyor. Süslendiniz Şelalecim.
Süslen.
Yengem de. Hah. Ben şuradan su bırakayım otelin içinden. Hah.
Artık oradan görüyorlar seni bu kıyafet.
Olsun. Eve sonra gideceğim, giyineceğim.
Gel gel burası.